Türkiye'nin terörsüz bir Türkiye'ye kavuşması anlamında inşallah Türkiye yüzyılı eğer inşa edilecekse elbette ki terörsüz bir Türkiye'de inşa etmek çok daha kolaylaşacaktır. Bu anlamda terörsüz Türkiye'nin terörün feshinin ve silahların yakılmasının, bırakılmasının kalıcı olması noktasındaki çabayı da hep beraber sürdürmenin gayreti içerisindeyiz. Bugün Çanakkale'deyiz. Şehitler diyarındayız. Bu topraklar şehit kanlarımızla sulandı. Şehitlerimiz terörle mücadelede, terörsüz Türkiye'nin inşasında en büyük rol onlara sahip ve şehit ailelerimize biz şükran borçluyuz. Onlar büyük acılar milletimizle beraber çektiler. Onları rahatsız edecek, şehitlerimizin ruhunu incitecek hiçbir adım atmayız. Bugüne kadar atmadığımız gibi bundan sonra da atmayacağımızı Sayın Cumhurbaşkanımız sürekli kararlılıkla ifade ediyor. Şehitlerimizin emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Çünkü onlar terörsüz Türkiye'yi istiyor. Terörü yok etmek için canlarını verdiler. Önümüzdeki süreçte de terörsüz Türkiye'nin kalıcı olması şehitlerimizin emanetine sahip çıkmaktır. Bu anlamda da onları incitecek, ailelerimizi üzecek, milletimizi rahatsız edecek hiçbir adım atmayız. Milletimiz de bunu gayet net bir şekilde biliyor. İnşallah bu süreci de başarıyla sonuçlandıracağız.